Ne oldu abla, gitmeyecek misin?
Bilmiyorum Deniz. Ya bu pek Mirza'nın yapacağı bir şey değil ama... Bir oyun olmasın Firdevs Hanım falan.
Ay yok abla ya, ne oyun, saçmalama. Hem zaten Gülsüm ablanın halini görmedin mi? Resmen aydınlanmış gibiydi. E Firdevs Hanım desen zaten burada değil. Bence kesin Mirza abiden. E bir git konuş bakalım ne diyormuş. Ya abla hiç mi merak etmiyorsun?
Yine üzülmek istemiyorum Deniz.
Çıktı galiba. Su sesi gelmiyor.
Gül, ver onu bana. Ben hallederim. Bir an önce yerini bulsun. Hadi bismillah.
Evet.
Ah, Mirza. Bak bu mektup sana gelmiş.
Tamam babaanne, bırak şuraya. Sonra bakarım ben.
Sonra mı? Sonra olmaz.
Neden?
Canım ya önemli bir şeyse?
Üstünde pul yok, bir şey yok babaanne.
Oğlum daha fena ya. Kim bilir kim göndermiş.
Ya babaanne bırak, sonra bakarım dedim.
Aa, tamam canım. Vallahi ben çok merak ettim, açıyorum bakıyorum içine. Leyla'dan gelmiş.
Ne? Leyla'dan mı?
Seninle buluşmak istiyormuş, oraya öyle yazmış.
Hah, işte birisi geldi. Hadi abi gözünü seveyim sen de gel ya. Alo. Bir tek Leyla geldi. Abim hala ortada yok.
Git bul abini getir oraya.
Babaanne ben şimdi ne yapabilirim? Abim hala ortada yok. Leyla'yı nasıl tutacağız bilmiyorum.
Ah Mirza ya, gelseydi ne olurdu?
Hay Allah ya, plan işe yaramadı.
Leyla gidiyor.
Fırat tut onu orada. Ben de Mirza abi bulup geliyorum hemen.
Bırak bırak. Bırak gitsin. Kızı orada zorla tutamayız. Tamam bitti, kapandı bu konu, tamam.
Ama babaanne bak Leyla da denize gitmeyeceğim demişti gitti. E belki Mirza abi de...
Mirza isteseydi gelirdi evladım.
Leyla gidiyor ama.
Tamam tamam. Anladık, kapandı bu konu, tamam.
Of ya of!
Tamam. Ben de şimdi buraları toplayıp geliyorum.
Tamam. Tamam bitti, bırak.
Leyla?
Mirza? Mektup yollamışsın. O sen miydin?
Hayır.
Tahmin etmiştim. Deniz'in işi kesin.
Sen de bana göndermişsin.
Hayır.
Bizimkilerin işi. Ben de tahmin etmiştim.
Ama buraya geldin.
Sen de buraya geldin.
Evet babaanne, konuşuyorlar şu an.
Ay Allah'ım şükürler olsun.
Ay oldu bu iş babaanne.
İnşallah be evladım. Ay inşallah.
Fırat fotoğraf atmayı sakın unutma bak.
Tamam, tamam atacağım. Hadi şimdi kapatıyorum.
Mirza, bana hiçbir açıklama yapmak zorunda değilsin. Ben seni anlıyorum gerçekten. Zaten senin gibi biri benimle neden evlenir ki?
Leyla, yeter. Tamam. Senin gibi muhteşem bir insan, asıl benim gibi bir insanla ne işi olur?
Mirza sen ne diyorsun?
Leyla, ben dünyada en bencil, en kendini beğenmiş, en...
Saçmalama. Sen benim hayatımda gördüğüm en muhteşem erkeksin. Sen benim aşık olduğum adamsın. Ama senin de dediğin gibi evlendik diye beni sevmek zorunda değilsin.
Leyla,
Mirza, kesme lütfen. Ben sana layık olmadığımı biliyorum. Bu yüzden de boşanma davası açtım. Anlaşmalı boşanırız. Bir an önce kurtulursun benden.
benden boşanacak mısın?
Hayır. Sen benden boşanmak istiyorsun. Ben de senin işini kolaylaştırıyorum.
Senden ayrılmak istediğimi mi düşünüyorsun?
Evet. Böyle bir oyun yapmasalardı sen buraya gelmezdin. Benimle görüşmek istemezdin. Çünkü ben senin hayatını mahvediyorum.
Leyla, yanılıyorsun.
Ne? Bir saniye. Deniz arıyor. Neyse sonra açarım.
Bence aç.
Neden?
Aç bence.
Efendim Deniz.
Abla, Mirza abi sana bir şey yollamış.
Deniz, yeter artık. O mektubu senin yazdığını biliyorum. Mirza karşımda şu an, konuşuyoruz.
Abla vallahi bunu ben yollamadım. Hem zaten ben böyle bir şey nereden bulabilirim ki?
Ne ki o?
Ya abla bir tane resim üstünde kayıklar falan var. Ama bu resme bir şey olmuş.
Evet, ben mahvetmiştim onu.
Bir de not bırakmış. Leyla, her şeyi mahveden benim. Lütfen bana geri dön. Yaptığım bütün hataları telafi etmeme izin ver. Kendi mutlu aile tablomuzu en baştan kendimiz çizelim.
Tamam Deniz. Kapat. Mirza sen...
Evet. Daha bu mektuplar gelmeden sana tabloyu gönderdim. Leyla, sen benim hayatımı mahvetmedin. Sen benim hayatımı güzelleştirdin.
Ama...
Her şeye en baştan başlamaya ne dersin? Gel benimle.
Mirza ne yapıyorsun?
Hak ettiğini yapıyorum Leyla. Leyla Yılmaz. Sana deliler gibi aşık olan bu adamla evlenir misin? Leyla, cevap vermeyecek misin?
Evet. Sen istiyorsan tabii ki seninle evlenirim.
Bu hayatta hiçbir şeyi bu kadar çok istememiştim.
Mirza. Gerçek mi bu? Rüyada mıyım şu an?
Rüya değil. Gerçek. Leyla, ben seni çok seviyorum. Sen benim mucizemsin.
Gökten üç elma düştü. Biri Leyla ile Mirza'nın başına. Biri Yağız'la Eylül'e, biri de birbirini gerçekten seven aşıklara. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.